Değerli öğrenciler, bu dersimizde İslamiyet öncesinde Orta Asya'da ve Avrasya'da yaşayan Türklerde güç ve yönetim yapısı ile ilgili konu işleyeceğiz. İlk başlığımız Avrasya'da ilk Türklerin izleri. Tarihçi Vambery'e göre Türk adı törümek yani türemek fiilinden çıkmıştır. Anlamı ise yaratılmak, dünyaya gelmek, çoğalmak demektir. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügati Türk adlı eserinde Türk adının olgunluk çağı anlamına geldiğini belirtmiş. Ayrıca Darfır devlete bağlı halk anlamında kullanıldığını ifade etmiştir. Ziya Gökalp ise Türk adını Türkeli yani töreli anlamında kullanmış ki töreli, kanun, nizam sahibi, töreye ve kanunlara uyan anlamında kullanılmıştır. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı eserleri olan Orhun Anıtlarında yani Göktürk kitabelerinde Türk adı Türük şeklinde geçmiştir. Türk sözcüğü zamanla değişikliğe uğrayarak Türk adını almıştır. Türk sözcüğü güç, kuvvet, olgunluk anlamına gelmektedir. Türk adı bugünkü şekliyle ilk kez M.Ö. 318 yılında Çinlilerle yapılan bir antlaşmada yer almıştır. Siyasal anlamda ise yani devlet adı olarak ise ilk kez Köktürk Devleti tarafından devletlerinin adına verilmiştir. Coğrafi olarak ilk kez Türkiye adı yani Türklerin yaşadığı yer anlamına gelen Türkiye adı Türkiye şeklinde Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmıştır. 9 ve 10. yüzyıllarda da Bizanslılar Asya'nın batısından Orta Avrupa'ya kadar olan geniş bölgelere Türkiye adını vermiştir ki Türklerin o tarihlerde Asya'nın batısından Orta Avrupa'ya kadar uzanan coğrafyalarda göçebe olarak yaşadıklarını, o bölgelerde faaliyet yürüttüklerini gösteren bir durumdur. Avrupalılar 12. yüzyıldan sonra Anadolu için Türkiye adını kullanmaya başlamışlardır. Ünlü İtalyan seyyah Marco Polo Anadolu'ya Küçük Türkiye, Orta Asya'ya ise Büyük Türkiye adını vermiştir. Tarihte bilinen Türklerin ilk ana yurdu Asya kıtasının denizlerle bağlantısı olmayan iç kısımlarıdır. Orta Asya'da verilen bu bölge haritadan da görebileceğimiz gibi batıda Aral Gölü ve Hazar Denizi, batıda Aral Gölü ve Hazar Denizi, güneyde Hindukuş Dağları ve Tibet Yaylası, Hindistan'ın kuzey bölgeleri, doğuda Kingan, Kadırgan Dağları ile çevrilidir. Orta Asya Türklerinin komşuları ise doğuda Moğollar, diğer bir ilkel isimleriyle de Tunguzlar, güneydoğuda Çinliler, güneyde Tibetliler ve Hintliler, batıda İranlılar yani o dönem için Persler ve kuzeyde de yine Türk kökenli İskitliler yer almaktadır.
Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'da yapılan arkeolojik kazılar sonucunda Paleolitik döneme kadar uzanan, yani oldukça eski dönemlere, taş çağına kadar uzanan kültür katmanları tespit edilmiştir. Kurgan adı verilen mezarlardan tespit edilen buluntular sayesinde M.Ö. 4000'li yıllara kadar Türklerin varlığına rastlanmış. M.Ö. 4000'li yıllardan itibaren de Orta Asya'da yaşayan kültürleri öğrenmek mümkün olmuştur. Burada belirtildiği gibi kurgan Türklerde bir tür oda şeklinde mezar olarak tanımlanmalıdır. Anav, Afenasyova, Andronova, Karasuk ve Tagar kültür bölgeleri Orta Asya'da yaşamış olan M.Ö. 4000'lere kadar varlıklarına rastlanan kültür merkezlerinin belli başlıları arasında yer almıştır. Bu haritada az önce adını saydığımız Afenasyova, Andronova, Karasuk, Tagar ve Anav kültür bölgelerinin Orta Asya'da yayılma alanlarını görmüş oluyoruz. Şimdi örnek bir soru. Orta Asya'da kurulan kültür merkezlerinin tarihi M.Ö. 5000 yıllarına kadar uzanmaktadır. Burada yapılan kazılar sonucunda Yontmataş çağına uzanan gelişmiş kültür bölgeleri ortaya çıkarılmıştır. Kazılarda elde edilen bulgulardan bu kültürlerin Orta Asya'da kurulan Türk devletlerini birçok yönden etkilediği anlaşılmıştır. Bu kültür havzalarının Türkleri aşağıdakilerden hangisinde etkilediği söylenemez demiş. Bakalım. Sanat anlayışları Orta Asya'da Türklerin göçebe yaşantılarında ortaya çıkan sanat anlayışlarını elbette etkilemiştir. Yazılı kültür, M.Ö. 5000'li yıllara kadar varan bu kültürler elbette yazıyı o tarihlerde kullanmamışlardır. Türklerin bilinen ilk yazılı eserleri Köktürkler döneminde ortaya çıkarılmış olan, yazılmış olan Köktürk kitabeleridir ki bu oldukça yakın bir dönemdir. Dolayısıyla İlk dönemlerde kurulmuş olan M.Ö. 5000'li yıllara kadar köklerine rastlanan bu kültür bölgelerinin Türkleri yazılı kültür anlamında etkilediği elbette söylenemez. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Diğerlerine baktığımızda ekonomik faaliyetler olarak o coğrafyada elbette Türklerin yaşantısını etkilemiştir bu kültürler. Yani Türklerden, geçmişten kalan kültürlerden ekonomik faaliyetler anlamında izler elbette bulunmuştur. Yine sosyal yaşam ekonomik faaliyetle bağlantılı olarak göçebe yaşam, sosyal yaşam elbette iz bırakmıştır. Ve inanç sistemleri anlamında da Türkler Orta Asya'da kendilerinden önceki dönemlerde yaşamış olan bu kültür bölgelerinin etkisinde elbette kalmışlardır. Ama dediğimiz gibi ta Yontma Taş çağına kadar uzanan kültür bölgeleri Türkleri o tarihlerde kullanılmayan yazılı kültür anlamında elbette etkileyememiştir. O halde sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.
Devam ediyoruz. İlk Türk devletleri ile ilgili önemli siyasi gelişmeler aşağıda şu şekilde verilmiş. Bakalım. Milattan önce 220 yılında Asya Hun Devleti kurulmuş Orta Asya'da. Miladi 216 yılında Asya Hun Devleti yıkılış sürecine girmiştir. 370 yılında Avrupa Hun Devleti kurulmuş ki Hunların bir kısmı Balamir liderliğinde batıya göç etmişler ve Avrupa'da Hun Devleti'ni kurmuşlardır. 375'li yıllarda kavimler göçü yaşanmış. Hunların Avrupa'ya göç etme sürecinin tetiklediği kavimler göçü yaşanmış. 496 yılında Avrupa Hun Devleti yıkılış sürecine girmiş. 552 yılında Orta Asya'da 1. Köktürk Devleti kurulmuş. 630'lu yıllarda bu devlet yıkılmıştır. 682 yılında 1. Köktürklerin devamı olan aynı soydan prenslerin kurmuş olduğu 2. Köktürk Devleti kurulacaktır. Ancak bu devlet de 742 yılında Uygur, Basmil, Karluk Türklerinin baskısıyla yıkılacaktır. Köktürk Devleti'ni yıkılışa iten boylardan birisi olan Uygurlar 744 yılında gene Orta Asya'da yeni bir Türk devleti yani Uygur Devleti'ni kuracaktır. Ancak bu devlet de 840 yılında yine bir başka Türk boyu olan Kırgızların baskısıyla yıkılacaktır. Şimdi Türklerde devlet yapısının ortaya çıkmasıyla ilgili boydan devlete, boylardan devlete geçişin nasıl olduğuna dair konuyu işleyelim. Başlangıç olarak ilk Türk devletlerinde toplumsal yapıyı görelim ki o toplumsal yapı boy yapısı olarak nasıl ortaya çıkmış, sonra bu boylar nasıl devlete dönüşmüş onu anlayalım. Eski Türk toplumunda en küçük birlik olan aile, bireylerin birleşiminden olan aile kan bağı esasına dayanmaktadır. Türklerin dünyanın dört bir tarafına dağılmasına rağmen varlıklarını korumaları aile yapısına verdikleri önemden kaynaklanır elbette. Bu toplum yapısında aileler urukları, ki uruk sülale demektir. Uruklar yani sülaleler boyları, boylar ise milleti oluşturmaktadır. İşte bu boyların birleşiminden de devletler meydana gelmiştir. Boyların başında mutlaka bir boy beyi bulunur. Boy beyleri ekonomik ve siyasi güçleri olan, doğruluklarıyla tanınmış lider karakterli kimseler arasından seçilmiştir. Budunların yani milletin bir kağan etrafında bir araya gelmesiyle de il, diğer bir ifadeyle el yani devlet kurulmuştur. Yani Türklerde o zaman budunların yani halkın, milletin bir kağan etrafında toplanmasıyla ortaya devlet çıkmıştır ki Türkler devlete el ya da il adını vermiştir. Boylar Federasyonu üzerinde yükselen bu ilk Türk devletleri boylar arasında birlikteliği sağladıkları dönemlerde güçlerinin zirvesine ulaşmışlardır. Ancak boyların isyan etmesi ve budun yani milletin birlikteliğinin bozulması, milli birliğin bozulması Türk devletlerinin güç kaybetmesine ve çevre devletlerin, örneğin Çinlilerin, Moğolların, Tibetlilerin baskıları sonucunda yıkılmalarına bile neden olabilmiştir.
Türk devletinde gücün meşruiyet kaynağı, yani Türk hükümdarları güçlerini neye dayandırmışlardır? Güçlerini neyden aldıklarını, nereden aldıklarını düşünmüşlerdir. Bunu görelim. Devletin başında Han, Hakan, Kağan unvanını taşıyan hükümdarlar bulunmuştur. Türk hükümdarlarında devleti yönetme hakkının gök tanrı tarafından kendilerine verildiğine dair bir inanç vardır ki toplum da buna bu şekilde inanmıştır. Yani Türk hükümdarları yönetme yetkisini ilahi bir kaynaktan aldıklarına inanmışlardır. Bu yetkiye Kut adı verilmiştir. Kut bir tür kutsallık anlamına da gelmektedir. Kut yani yönetme yetkisi kan yoluyla babadan oğula geçerdi. Bu şekilde inanılırdı. Bu yüzden hükümdarın erkek çocukları arasında bu yetki kan bağıyla geçtiği için kendilerine de bu yetki verildiği düşüncesiyle sık sık taht kavgaları yaşanmıştır. Böylesi sık sık taht kavgalarının yaşanmış olması da elbette Türk devletlerinin zayıflamasına ve hatta yıkılmasına, bölünmesine neden olmuştur. Türklerde Kağan olabilmek için Gök Tanrı tarafından kut verilmiş bir aileye mensup olmak, yani hanedan denilen bir yönetici aileye mensup olmak gerekirdi. Günümüze en yakın olarak Osmanlı Devleti'ni Osmanlı Hanedanı'nın, yani Osman Bey'in soyundan gelen Osmanoğulları ailesinin yönetmesi buna bir örnek olarak verilebilir. Bu yapı günümüze yakın, yani 20. yüzyılın başlarında yıkılmış olan Osmanlı Devleti'nde nasıl ki kut anlayışı, inancı varsa, bir hanedan yönetimi var ise eski Türklerde de aynı şekliyle yürütülmüştür. Bu hanedan dediğimiz aileler belli olup Hunlarda Tuku hanedanı, Köktürklerde Aşina boyu ve ailesi, Uygurlarda da Yağlakar ailesidir. Türk devletlerinde yönetme yetkisini Gök Tanrı'dan alan Kağan, yani hükümdar, bu yetkiyi sadece kendi devletinde değil, bütün yeryüzündeki bütün insanlar üzerinde kullanmış ya da böyle bir hakka sahip olduğunu düşünmüştür. Bu doğrultuda Türk Kağan'ı, yani Türk hükümdarı, dünyayı hakimiyet altına alarak yönettiği bütün insanları adaletli bir yönetim ile huzur, refah ve barış ortamında yaşatmayı görev kabul etmiştir. Türk Cihan Hakimiyeti, yani Türk Dünya Hakimiyeti olarak adlandırılan bu görev ilk Türk devletlerinden başlayarak süreklilik arz eden milli bir ülkü haline gelmiştir. Türk devletlerinde hükümdarlara Şanyu, Tanhu, Han, Yabgu, İlteber, İdikut, Erkin ve Kağan gibi çeşitli unvanlar verilmiştir. Hunlardan itibaren Türklerde bazı hükümdarlık sembolleri de görülmüştür ki bunlar taht, davul, otağ, kotuz, tuğ ve yaydır.
Şimdi örnek bir soru. Türklerle ilgili bir anlayıştan bahsedilmiş ve Türklerdeki bu anlayış ve uygulamalar aşağıdakilerden hangisinin doğrudan bir sonucudur diye sorulmuş. Bakalım. Eski Türklerde devletin başında Hakan ya da Kağan bulunurdu. Hakan devleti yönetme yetkisini Tanrı'dan almıştır. Tanrı kendisine bu yetkiyi en iyi şekilde kullanması, halkı en iyi şekilde yönetmesi şartıyla vermiştir. Eğer Hakan bu görevi layıkıyla yerine getiremezse bu yetkinin Hakan'ın elinden alınacağına inanılmıştır. Yani kısaca Türklerde devlet yönetme yetkisi Kağan'a ya da Hakan'a gök tanrı tarafından verilmiş. Eğer Hakan halkı en iyi şekilde yönetemezse, yani Tanrı'nın kendine verdiği bu yetkiyi halk açısından en iyi şekilde kullanamazsa bu yetki ondan alınır diye inanılmıştır. Şimdi Türklerdeki bu anlayış ve uygulamaların hangisinin doğrudan sonucu olduğuna bakıyoruz. Yani bu anlayış nedir ve nereden gelmiştir? A seçeneği Kut anlayışının diyor. Tam da sorumuzun cevabı Kut anlayışıdır. Zira Türklerde devlet yönetme yetkisinin Hakan'a yani hükümdara gök tanrı tarafından verildiğine inanılması, eğer Hakan devleti iyi yönetemezse bu kutun yani yönetme yetkisinin kendisinden alındığına dair inanç Kut inancıdır. Diğer bir ifadeyle Kut anlayışıdır. O halde sorumuzun doğru cevabı da A seçeneğidir. Diğer seçeneklerde gök tanrı inancı vardır. Gök tanrı inancı doğrudan bunu ifade etmemektedir. İkili teşkilat devletin doğu batı şeklinde ikiye ayrılarak yönetilmesi anlamındadır ki yine sorunun cevabıyla bir ilgisi yok. Boylar Federasyonu az önce görmüştük. Türklerde devletin boyların birleşiminden oluşması durumudur ki yine sorumuzun cevabıyla bir ilgisi yok. Konar göçer yaşam ise yazın yaylalarda, kışın köylerde Türklerin yaylak kışlak yaşantısını tanımlayan, göçebe yaşantıyı tanımlayan bir kavramdır. Bununla da sorumuzun bir ilgisi yoktur. Dediğimiz gibi sorumuzun doğru cevabı Kut anlayışı yani A seçeneğidir. Devam edelim. Türk devletlerinde hiçbir zaman keyfi bir yönetim uygulanmamış ve devlet belirli kurallara göre idare edilmiş, yönetilmiştir. Yeni kurulan devlette ya da iktidar değişikliğinde Kağan'ın yani hükümdarın ilk icraatı töreyi yani hukuk sistemini tespit etmektir. Töreye uymayan Kağanlar Tanrı ve halk nezdinde saygınlığını kaybederek iktidardan uzaklaştırılmış, halk önünde saygınlığını yitirdiği için devleti yönetememiştir. Türklerde devletin halkla ilişkisi baba evlat ilişkisi şeklindedir. Bu şekilde bir anlayış söz konusudur. Devlet bu anlayışa göre halkın her türlü ihtiyacını karşılayıp sosyal adaleti sağlamak, halk da devlete karşı üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmek zorundadır. Böyle bir baba evlat ilişkisi Türklerde devletle halk arasında söz konusudur.
Şimdi örnek bir soru. İkinci Köktürk Devleti hükümdarlarından İnal Kağan devlet yönetiminde başarısız olunca halk arasında kendisi hakkında Kut ondan memnun kalmadı şeklinde bir kanaat yani düşünce belirmiştir. Bunun üzerine Kağan'ın kuzenleri Bilge ve Kültigin kardeşler tarafından tahttan indirilmiştir. Buna göre İnal Kağan'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi ne olmuş? İnceleyelim. İkinci Köktürk Devleti hükümdarı olan İnal Kağan devleti yönetmede başarısız olmuş. Bu başarısızlık üzerine halk arasında kendisi hakkında Kut ondan alındı, Kut ondan memnun olmadı algısı ortaya çıkınca kuzenleri olan Bilge ve Kültigin kardeşler Kağan'dan devlet yönetme yetkisini almış, Kağan'ı tahttan indirmişlerdir. Şimdi biz İnal Kağan'la ilgili hangisi söylenebilir diye arıyoruz. Bakalım. Köktürklerde hanedan değişikliğine gidildiği. İnal Kağan'ın kuzenleri dediğine göre hanedan değişikliğine gidilmemiş. Aynı aileden birileri tahta geçmiş. Yani Bilge Kağan ve Kültigin ile İnal Kağan kuzen olduğuna göre demek ki hanedan değişikliği olmamış. Bunu eledik. Türk eski inanç sistemini terk ettiğini, İnal Kağan'ın Türklerin eski inanç sistemini terk ettiğini ne dair burada bir bilgi yok. İnal Kağan'ın sadece devleti yönetmede başarısız olduğu söylenmiş. O yüzden bunu eledik. Siyasi iktidarının meşruiyet kaynağını kaybettiğini. Evet, bu seçeneğe ulaşabiliyoruz. Bunu söyleyebiliyoruz. Zira devlet yönetiminde başarısız olunca Kut ondan memnun kalmadı şeklinde bir algı ortaya çıkmıştır. Türklerde hükümdarın yönetimle ilgili, iktidarla ilgili meşruiyet kaynağı Kut inancıdır. Yani kendisine Kut verildiği, devlet yönetme yetkisinin kök tanrı tarafından verildiği inancıdır, anlayışıdır. Ancak bunu yönetmede başarısız olunca Kut ondan memnun kalmadı diye bir algı ortaya çıktığına göre demek ki iktidarının meşruiyet kaynağı kalmamıştır. O halde sorumuzun doğru cevabı da C seçeneğidir. Diğer seçenekleri görelim ve eleyelim. İnal Kağan için taht kavgalarının dışında kalmaya çalıştığı denemez. Çünkü bir şekilde taht kavgası olmuş. Bilge ve Kültigin kardeşler İnal Kağan'ı tahttan indirmişler. Buna da ulaşamayız. İkinci Köktürk Devleti'nin yıkıldığı. Burada İkinci Köktürk Devleti'nin yıkıldığı söylenmemiş. Taht değişikliğinin olduğu söylenmiş. O yüzden bu seçeneği de eledik. Dediğimiz gibi İnal Kağan siyasi anlamda meşruiyet kaynağını yitirmiştir. O yüzden sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Devam ediyoruz. İlk Türk devletlerinde Kağan'ın ilk eşine Hatun ya da Katun unvanı verilirdi. Hatunlar, Kağanlar gibi töreye uygun olarak hatunluk tahtına oturur, kurultaya katılarak kararlarda oy kullanır ve elçi kabullerinde bulunurlardı. Yani hem iç yönetimde hem de devletler arası ilişkilerde, yani diplomatik ilişkilerde etki ve yetkisinin olduğunu görebiliyoruz. Kağanlar gibi sarayı ve askerleri bulunan hatunlar eşlerinin yanında savaşa katılırlardı.
Kağan öldüğünde tahta geçecek Tigin yani şehzade küçük yaşta ise hatun devleti oğlu adına yönetebilirdi. Hatunların hükümdarlık, kağanlık tahtına geçmek gibi yetkileri yoktu. Ancak kendi adına sarayları, askerleri var idi ve kağan olan eşlerinin yanında seferlere katılır, yönetimle ilgili bulunan kurullarda, kurultaylarda etkili ve yetkili olurlardı. Her ne kadar tahta geçmek gibi yetkileri olmasa da devlette ciddi bir yönetimsel yetkilerinin ve etkilerinin olduğunu anlayabiliyoruz. Nitekim hele de tahta geçen oğlu küçük yaşta ise devleti oğlu adına, elbette tahta oturmadan tahttaki oğlu adına yönetebilecek kadar etkileri vardı. Şimdi güç paylaşımı ve devletin idari sistemi ve yönetimi ile ilgili ayrıntılar işleyelim. İlk Türk devletlerinde siyasi, askeri, ekonomik, sosyal ve kültürel yani her türlü konuların görüşülüp karara bağlandığı meclislere toy ya da kurultay adı verilirdi. Toylarda yani kurultaylarda devlet meseleleri görüşülür. Dini törenler, yarışma ve çeşitli eğlenceler düzenlenirdi. Ancak kurultaylarda dini törenlerin düzenlenmiş olması Türklerde yönetimde dini kuralların etkili olduğu anlamına gelmez. İslamiyet öncesi Türklerde din kuralları yönetimde etkili değillerdi. Bunu da hatırlatmış olalım. Büyük Hun Devleti'nde Mete Han'dan itibaren senenin başında ilkbahar ve sonbaharda olmak üzere 3 kere kurultay toplanırdı. Bu kurultaylarda devlet adamları devlet meseleleriyle ilgili fikirlerini belirtmekle birlikte son kararı Mete Han yani hükümdar verirdi. İşte bu durum kurultayın bir tür danışma meclisi olduğunu bize anlatmaktadır. Kurultay kararlarının uygulanmasını sağlamak ve takip etmek için buyruklardan yani bakanlardan oluşan bir ayukıya ihtiyaç vardı. Ayukı Türklerde hükümet anlamında kullanılmaktadır. O halde Ayukı ifadesi hükümet yerine geçip buyruk ifadesi de bakan anlamında kullanılmıştır. Şimdi örnek bir soru. Kurultayla ilgili bir yargı belirtmiş. Buna göre kurultayla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sormuş. Bakalım, kurultay Kağan'ın seçimi veya görevden alınmasında etkiliydi. Kağan kurultayın doğal başkanıydı ve Kağan'ın olmadığı zamanlarda aygucu yani günümüzdeki anlamıyla bir tür başbakan kurultaya başkanlık ederdi. Kurultaylarda alınan kararlar halka duyurulurdu. Kurultay kararlarının uygulanmasını sağlamak ve takip etmek için buyruklardan yani bakanlar bulunur idi. Buna göre kurultayla ilgili hangi yargılara ulaşabiliriz diye arıyoruz. Bakalım. Siyasi niteliğinin bulunduğu, evet, Kağan'ın seçimi, görevden alınmasında etkili yönetimsel kararlar alıyor. Siyasi niteliğinin olduğunu buradan çok iyi anlayabiliyoruz. Direkt yönetimsel bir kurumdur. Yasama işlevinin olduğu, Yani kanun yapma, yasa çıkarma işlevinin olduğu, evet kurultayda karar alınıyorsa ki bu kararlar yönetimle ilgili kararlardır. Demek ki yönetimle ilgili kararlar alınan bu kurum aynı zamanda yasama işlevine de sahiptir. Üst düzey bir yönetim organı olduğu, devlet yönetimi ile ilgili kararların alındığı, hükümdar başkanlığında toplanan, hükümdar olmadığında Ayguzi denilen başbakanın bulunduğu, buyruk ve bakanların kurulduğu bu organ elbette üst düzey bir yönetim organıdır. O halde sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 3 yani E seçeneğidir. İlk Türk devletlerinde ülkenin yönetimi devlet yönetiminde kolaylık sağlamak amacıyla Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Yani Türklerde devlet Doğu Batı olmak üzere ikiye ayrılmış ki buna Kök Türkler de dahildir. Nitekim Kök Türklerde devlet Doğu ve Batı olmak üzere ikili teşkilat ile idare edilmiştir. Yani Türklerde devletin Doğu Batı şeklinde ikiye ayrılarak yönetilmesine ikili teşkilat adı verilmiştir ki bu teşkilat sistemini kurmak, yani Doğu Batı şeklinde ikiye ayırarak yönetmek tamamen devletin yönetimini kolaylaştırmak amacıyladır. Bu uygulamada doğuda Büyük Kağan yani devletin asıl hükümdarı bulunurken batıda Yabgu unvanıyla Kağan'a bağlı olarak hanedan üyeleri arasından en güçlü ya da hükümdardan sonraki en güçlü bir diğer kişi yer almıştır. Yani burada Kağan ülkenin gerçek hükümdarı iken Yabgu ülkenin batı kanadının yöneticisi olarak görevlendirilmiştir. Köktürk egemenliğinde Uygurlar da bu devletin teşkilatını benimsemişler ve nitekim Uygurlar döneminde de bu tür bir uygulama gerçekleştirilmiştir. Türk Kağan'ını Kut yani siyasi iktidar ile donatan Gök Tanrı ona iktisadi yani ekonomik güç anlamına gelen ülüş bağışlamıştır. Ülüş Türkçe'de üleşmek fiilinden çıkmış bir isim olup pay, hisse, nasip, kısmet anlamına gelmektedir. Tanrı ülüş bağışı ile Türk ülkesinde bolluk ve bereketi artırmıştır. Böyle bir inanış söz konusudur. İlk Türk devletlerinde töre. Türklerde töre olarak adlandırılan örf, adet, gelenek, göreneklere dayanan hukuk kuralları yazılı olmamasına rağmen nesilden nesile aktarılarak toplum ve devlet içine yerleşmiş ve farklı Türk devletlerinde de sürekliliğini sürdürmüştür. Yani Türklerde töre, göçebe yaşantıda ortaya çıkmış olan sözlü hukuk kuralları olarak karşımıza çıkar. Uygurlar Türklerde yerleşik yaşama geçen ilk devlet ve topluluktur. Uygurlar yerleşik yaşama geçtiklerinde töreyi yazılı hale getirmişlerdir. Dolayısıyla töre artık Uygurlar döneminde yerleşik kültürü de barındıran bir hukuki niteliğe bürünmüştür.
Türk devletlerinin temeli töreye dayanmakta. Devlet ve toplumun teşkilatlanması töreye göre şekillendirilmekteydi. Devletin uzun süre varlığını devam ettirmesi için hükümdar dahil herkes töreye uymak zorundaydı. Bu durum, yani hükümdarın da töreye uymak zorunda olması Türklerde hukuk üstünlüğü anlayışının olduğunu bize göstermektedir. Türklerdeki töre hükümleri yenilikçi bir yapıya da sahiptir. Her ne kadar örf, adet, gelenek, görenekten şekillense de yenilikçi bir anlayışı, yani zamana göre kendisini yenileyen bir yapıya da sahiptir. Nitekim zamana ve çevre şartlarına göre devletin ve toplumun ihtiyacı göz önünde bulundurularak gerekli düzenlemeler yapılmıştır. Hükümdar emirleri, yani Kağan emirleri kurultay kararlarıyla zamana göre kendini yenileyen bir nitelik ortaya çıkmıştır. Töre kurallarının uygulanmasından yargan denilen mahkemeler ve yargıcı denilen yargıçlar sorumludur. Türkler adaletin sağlanmasına oldukça önem vermişler ve caydırıcı, oldukça etkili olan cezalar uygulamışlardı. Suçlar ağır ve hafif olmak üzere ikiye ayrılmaktaydı. İsyan, yani devlete karşı isyan etmek, vatanı ihanet etmek, adam öldürmek, barış zamanı kılıç çekmek, bazı hırsızlık türleri, örneğin bağlı bir atı çalmak gibi ağır suçlardan kabul edilerek idamla cezalandırılanları vardı. Hafif suçların işlenmesi karşılığında ise hapis cezası 10 günü aşmazdı. Yani Türklerde hapis cezası yaygın olarak kullanılmazdı. Zira Türkler göçebe bir yaşam tarzına sahip idiler. O yüzden uzun süreli hapis cezaları elbette verilemezdi. Bu duruma biz göçebe yaşamın etkisi diye bir kavram kullanabiliyoruz. Bir kişi karşısındakinin bir yerini kırarsa ceza olarak ona atını verirdi. Bu gibi cezalar Türklerde uygulanmaktaydı.